Halide Edip, on dört Mayıs'ın demokrasi bayramı ilan edilmesini istemişti. Türkiye'de kadın romancı denilince ilk akla gelen isim, Halide Edip adı vardır. Sinekli Bakkal ve Vurun Kahpeye başta olmak üzere bazı eserleri filme de alınan Halide Edip'in Sultanahmet mitingindeki konuşması iyi bilinir ama muhalif bir politikacı tarafı da vardır ki, dilinin sertliği ve uzlaşmaz tavrı sebebiyle Mustafa Kemal Paşa ile takıştığı ve bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar on dört yıl boyunca eşi Adnan Adıvar ile birlikte gittiği yurt dışında sürgün hayatı yaşamak zorunda kaldığı pek dillendirilmez. Halide Edip, İstiklal Savaşı yılları ve sonrasında bulunduğu mevki dolayısıyla bazı kritik hadiselerin iç yüzlerine vakıf olmuştu. bin dokuz yüz yirmi beşte ülkeyi terk etmeseydi başına iş açılacağı muhakkak gibidir. Nitekim bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yurda dönmüş olması bir umudun doğacağına inandığındandır. Ne var ki bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bu umut doğmamıştır. on yıl Edebiyat Fakültesinde İngiliz Filolojisinde hocalık yaptıktan sonra ilk kez yargı teminatıyla yapılan on dört Mayıs bin dokuz yüz elli genel seçimlerinde Demokrat Parti listesinden İzmir Milletvekili olarak T B M M'ye giren Halide Edip müthiş bir tek parti düşmanı olduğu ve Türkiye'yi çeyrek asır diktatörlükle yönetenlere ateş püskürdüğü bir konuşma yaptı kürsüden. Ve bu konuşmada on dört Mayıs gününün demokrasi bayramı ilan edilmesini istedi. Bir gazeteye geçen habere göre, on dört Mayıs seçimlerinde ilk defa iktidar halk iradesiyle değişmişti. Dahası, bu fikir daha dile getirilmeden duyulmuş ve birçok milletvekili arasında büyük bir alaka ve sevgi toplamıştır. Habere bakılırsa, on dört Mayıs'ın Türkiye tarihinde bir dönüm noktası olduğu kadar bütün şark dünyası içinde aydınlatıcı ve uyandırıcı bir tarih olduğu fikri hemen hemen umumidir. Son posta, iki Haziran bin dokuz yüz elli. Bu tespit doğruysa C H P'nin bugün pek övündüğü, her fırsat ve her ortamda atıf yaptığı, bilhassa Cumhuriyet bayramlarında dilinden düşürmediği, hatta çerçeveletip meclis duvarına astırdığı, hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir, vecizesinin bin dokuz yüz elliye kadar bir anlam ve hükmünün olmadığı ortadadır. Ayrıca bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nın üçüncü maddesinde kayıtlı bu sözün gereğinin bin dokuz yüz elli yılına kadar yerine getirilmemiş olması, yirmi altı yıl boyunca gerçekleştirilen her meclis toplantısında anayasanın ihlal edildiği gerçeğini göz önüne serecektir. Geçmişte hangi tarihte yaşamak isterdin denilse Haziran bin dokuz yüz ellide yaşamak isterdim diye cevap verirdim. En azından on altı on yedi Haziran günlerinde ezanı Muhammed'inin yeniden semalarımızda tayeran etmeye başladığı olağanüstü anları yaşamak bir ömre bedel olurdu herhalde. Bir de T B M M'de yapılan o hür ve cesur konuşmaları dinlemenin tadına doyulmazdı sanırım, mesela Halide Edip'in konuşması.
Allah'tan Halide Onbaşı on dört Haziran tarihli Akşam gazetesinde manifesto gibi bir yazı kaleme almıştı. Okuduğunuzda göreceksiniz ki, yıl iki bin yirmi dört olmuş, bu sertlikte eleştirel bir yazı bulamıyoruz basında. Öte yandan elimde Türkiye'de Şark, Garp ve Amerikan Tesirleri, bin dokuz yüz elli altı adlı eseri var Halide Edip'in. İlginç bir bağlantı, kitap Rauf Orbay'a ithaf edilmiş. Caba Cehennem Değirmeni'nde beraber öğütüldüklerini düşündüğü için mi konmuştur bu ithaf? Ardından filozof Edmund Burke'den yaptığı, toplumun sadece yaşayanlar arasındaki değil, ölmüş ve gelecekte doğacak olanlar ile yaşayanlar arasındaki bir sözleşme olduğunu vurgulayan iktibas geliyor. Açıkça döneminde esmekte olan geçmişin reddi fırtınasına verilmiş ince ve usturuplu bir cevaptır. Batı medeniyeti tarihini inceledikten sonra sözü Türklerin tarihine getiren Halide Edip sonunda Osmanlı Devleti'nin yeni bir portresini çıkarmayı dener. Mesela Georgian aldığı şu cümle yeterince çarpıcıdır: Osmanlı İmparatorluğu'nun geçen asra kadar hariçten görünüşü istibdada dayanmakla beraber temelleri demokrasiydi, Türk mizacı, ananesi ve terbiyesi itibariyle Latin'den ve Yunan'dan daha adil idi. Ya siyasi, iktisadi ve askeri bakımdan bir Türk-Arap ittifakı'nın her iki taraf içinde sağlam bir kuvvet menbaı olabileceği yolundaki şaşırtıcı düşüncesine ne demeli? Keza İttihat ve Terakki devrinde vakıf mekteplerinin marife devrine karşı çıkarken yaptığı eleştiriler, bence Sultanahmet Meydanı'nda çarşafıyla yaptığı konuşma kadar önemlidir. Aynı şekilde Ziya Gökalp'in o ünlü vecizesi, fert yok, cemiyet var. Hak yok, vazife var sloganını eleştirisi de bu anlayışın diktatörlüğe açık bir çağrı olabileceği endişesiyle kaleme alınmıştır. Halide Edip demokrasi yolunda bir umut olarak D P'ye yönelmiş ama Türkiye'de siyasetin insanımızı nasıl öğüttüğünü gözleriyle gördükten sonra bin dokuz yüz elli dört Ocak'ında milletvekilliğinden istifa ederek üniversitedeki görevine dönmüştü. Haklı çıktı. Devam etseydi bin dokuz yüz altmış Mayıs'ında kendisini Yassıada'da bulacağımızdan emin olabiliriz.